Merhaba, bugün sizinle yüzümüzün o en hassas, en hayati siniri olan trigeminal sinirinin neden olduğu ağrıyı, yani trigeminal nevraljiyi konuşacağım. Şöyle bir düşünün, hani en ufak bir rüzgar, bir fırça darbesi, hatta konuşmak bile yüzünüzde şimşek çakması gibi tarif edilemez, dayanılmaz bir acıya neden olur. İşte bu sadece bir ağrı değildir. Bu bedenin size gönderdiği artık dur, bu kadar baskıyı taşıyamıyorum çığlığıdır. Trigeminal nevralji modern tıpta genellikle sinirin sıkışması veya damar baskısı olarak görülür ve o şekilde açıklanır. Ancak biz ağrının fiziksel kökeninin ötesine biraz bakmalıyız. Neden? Çünkü yüz bölgesi bizim maskemizdir. Dünyaya gösterdiğimiz kontrol ve duygusal ifademizdir. Peki bu dayanılmaz ağrı neden ortaya çıkar ve bütüncül olarak ne anlama gelebilir acaba? Ağrının en derin nedeni genellikle bedenin enerjik alanında biriken kontrol kaybı, yoğun bastırılmış öfke ve kendini ifade edememe yükü olabilir. Yüz ve çene bölgesi konuşulmamış, ifade edilmemiş ne kadar duygu varsa onu tutar ve kilitler. Biriken bu duygusal enerji zamanla fiziksel yapıda tıkanıklığa, sinir çevresinde gerilime ve sonuçta o dayanılmaz nevraljiye yol açabilir. Ağrı artık susmayacağım diyen bir sinirin belki son çığlığıdır. Bu sinirsel tepkinin bir diğer önemli kaynağı ise kronik sempatik sistem aktivasyonudur. Yani savaş kaç modunda olan sempatik sinir sisteminin bir aktivasyonudur. Sürekli stres, kaygı sinir sistemini yüksek alarmda tutar. Yüksek alarmdaki bir sinir sistemi en ufak bir uyaranı bile aşırı tepkiyle algılar. Trigeminal sinir de bu kronik gerilim altında aşırı hassaslaşır. Peki bu döngüyü nasıl kırıyoruz? Sadece ağrı kesici almakla ya da cerrahi yöntem ile siniri susturmakla kök nedene dokunmuş olmuyoruz. Bizim bütüncül yaklaşımımızda bu enerji tıkanıklığını ve duygusal yükü temizlemek esastır. Psikokinezyoloji ile vücudunuza sormamız gerekir ve sorarız. Bu yüz bölgesindeki kilitlenme hangi büyük hayal kırıklığı veya kendini ifade edememe kaydına ait? Bunu psikokinezyolojik yöntemlerle sorup cevabını almamız mümkün. O bilinçaltı kaydını bulduğumuzda Matrix Inform ve frekans terapileri ile sinir sistemi üzerindeki o kronik gerilimi nötralize etmeye başlarız. Frekans sinir hücrelerinin sağlıklı titreşimine geri dönmesine yardımcı olur. Bu da sinirin aşırı hassasiyetini Va ve tabii ki ağrı eşiğini değiştirir, düşürür. Ayrıca sinir iltihaplanmasına neden olabilen çoğu zaman diş kaynaklı kronik enfeksiyonların biyofiziksel test yöntemleri ile tespit edilip elbette frekans bazında terapiye alınması beklenilen ve ümit edilen iyi neticeyi de doğurabilir. Aynı zamanda vagus siniri aktivasyonunu içeren basit nefes ve gevşeme teknikleri sinir sistemini savaş kaç modundan hızla çıkarıp dinlen ve onar moduna geçirerek trigeminal sinir üzerindeki baskıyı azaltabilir. Unutmayın, ağrı düşmanınız değil, size bir mesaj getiren bir habercidir. Bu ağrı size yüzünüzün altındaki duyguları ifade etme ve hayatınızın kontrolünü geri alma zamanının geldiğini belki söylüyor. Bu mesajı dinlediğinizde sinir de yavaşça sakinleşecektir. Eğer siz de trigeminal nevralji gibi kronikleşen ağrıların sadece fiziksel değil, duygusal ve enerjik kökleri olduğunu görüyorsanız ve bunu hissediyorsanız doğru yerdesiniz. Ben Zeynep Karabey, bu kanalda psikokinezyoloji, frekans terapileri ve fonksiyonel tıp bakış açısıyla açıklanamayan ağrılardan duygusal tıkaçlara kadar pek çok sorunun enerjik ve duygusal köklerini inceliyorum. Sizlerle de inceliyoruz. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak kendinizi iyileştirme yolculuğunuzdaki hiçbir bütüncül sırrı kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.